Kökler yıpranıyor.
Tekrardan selam arkadaşlar. Videonun başına şöyle kısa Channa Aquapet'ten birkaç görüntü ekledim. Orada çok konuşmak istemedim açıkçası. Çünkü <laughs> biraz fazla uzun durduk. Çok fazla da rahatsızlık vermek istemedim açıkçası. Kadir abi de sağ olsun çok güzel ağırladı bizi. O yüzden çok fazla da dedim meşgul etmeyelim. Sağ olsun video falan çekebilirsiniz isterseniz diye söyledi ama ben kısa kısa şöyle birkaç görüntü çektim. Onları videonun baş kısmına ekledim. Geçtiğimiz videoda söylemiştim aslında ama yeni türler alacağım ama biraz zamanı var diye. Sağ olsun Mustafa abinin sayesinde de bugün biraz pet shop gezisi falan. Ya pet shop demeyeyim aslında da hobici ziyareti diyeyim daha doğru olacak. Şöyle bir hobici ziyareti falan yaptık. Ben de yine her zamanki gibi klasik hobici olarak maalesef ki dayanamadım. Yine birkaç tür balık aldım. Şimdi birkaç tür demeyeyim aslında bir tür balık aldım. Bir tür de salyangoz aldım. Onun dışında bir tür daha özel tür balık aldım. Onu yalnız başka bir yerden aldım. Onu da başka bir videoda paylaşacağım inşallah. Dediğim gibi tutamadım kendimi. Yine balık aldım. Bu sefer farklı bir tür, farklı yine özel bir tür. Bu gobi türü. Red Papua diye bir gobi. Bakalım bu gobi ile ilgili böyle çok fazla bir şeyim yok. Çok fazla bilgim yok. Araştıracağım, bakacağım. Üretilebiliyor mu, üretilemiyor mu onunla alakalı hiçbir bilgim yok açıkçası söylemek gerekirse. Ama bakacağım, araştıracağım forumlardan vesairelerden. Hem de ben de bir bilgi edinmiş olurum. Bilen arkadaşlar da varsa tabii ki videonun yorumlar kısmına söyleyebilirler. Yani sadece üretimle alakalı değil, hani tavsiye olabilir. Bu işte gobiyi böyle bakmak gerekir, şöyle bakmak gerekir diye. Benim bildiğim kadarıyla agresif olan gobi türlerinden değil. Bunlar biraz daha tavus kuşu gobiye de benzemiyor aslında. Çünkü tavus kuşu gobi biraz akvaryumun hemen hemen her yerini kullanıyor. Ama bu gobiler, bu red papualar özellikle camlara, vatoz gibi camlara tırmanıyorlar vesaire ve yerde akvaryumun tabanında genellikle zamanlarını geçiriyorlar. Onun dışında da serbest yüzüş şeklinde değil, daha çok vatoz veya vantuzlu çöpçü gibi hareket ediyorlar. Aşırı derecede hoşuma gitti. Tabii ki bayağıdır bu poşetin içerisindeler. Biz dediğim gibi sabah 12, 11-12 gibi çıktık. Şu anda saat 11 civarı. Gece 11 civarı oldu. Ben anca artık paketi açabilecek müsaitliğe geldim. Ama gerçekten çok keyifli bir gündü. Gerçekten gezdik. Channa Aquapet'te 2,5 saat sırf çay, muhabbet, sohbet. Dediğim gibi gerçekten çok teşekkür ediyorum Kadir abiye buradan tekrardan video aracılığıyla. Gerçekten çok güzel sohbet oldu. Hem onun orayı gerçekten çok beğeniyorum, hem de gerçekten böyle muhabbeti olsun. Çok düzgün bir insan. Ona tekrardan da teşekkür ederim buradan. Böyle en azından oraya gitmemiz vesile oldu. Böyle yeni, güzel, farklı bir tür daha hobi odama eklemiş oldum. Şimdi dilerseniz ben balıkları bir kabın içerisine alayım. Sonrasında videoya devam edeceğim. Şimdi gobilerin aşılaması bitti. Gobileri yerine koydum. Bu oda biraz küçük. Motor sesi biraz fazla geliyor. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Lütfen. Gobilerin aşılanması bitti. Zaten şu anda gobilerden bir renk göstermelerini beklemiyorum açıkçası. Ama ben bu gobi türlerini açıkçası sevdim. Bu gobiler dediğim gibi biraz daha böyle yerde takılıyorlar. Vantuzlu çöpçü gibi takılıyorlar. Benim bu tavus kuşu gobi gibi değiller. Bunların biraz daha ben şeye benzetiyorum aslında. Çamur zıp zıplarına. Belki de aynı varyeteden de geliyor. Yani aynı familyadan da diyeyim daha doğrusu. Aynı familyadan geliyor olabilirler.
Bakın mesela arkadaki şu anda vantuzlu çöpçü gibi cama tutundu. Akvaryumun olabildiğince her yerini kapatmaya çalıştım. Videodan sonra daha da detaylı bir şekilde bakacağım. Çünkü tırmanıyorlar. Saklama kabından da yani aşılama yaparken ki kullandığım kaptan da firar etmişlerdi. İki tanesini yerde buldum. Allah'tan hemen fark ettim. Gerçi hemen bu tarz balıkların hemen düşer düşmez öleceğini sanmıyorum ama yine de garantiye alayım istedim. Bu gobilerin renkleri, renk desenleri acayip farklı. Gerçekten kendilerine has bir renk desenleri var. Bu internet ortamında da bu gobilerin olan bir videosu var. O videoyu da buralara bir yere eklerim. Siz de görmüş olursunuz. En azından bu gobilerin büyüdüklerinde ve tamamen stresleri gittiklerinde renklerinin ne kadar güzel olduklarını. Ve ürkek canlılar değiller arkadaşlar. Yani böyle sosyal canlılar. Gördüğünüz gibi daha atalı 10-15 dakika kadar bir zaman oldu akvaryuma. Gördüğünüz gibi akvaryumun ön camında geziyorlar. Bakın mesela bir tanesi tepede bayağı tırmanmış durumda. O yüzden akvaryumun tamamen buhar camıyla kapanmış olduğuna dikkat edin. Kaçma ihtimalleri var. Mustafa abinin de dediği gibi şu kuyruk kısımlarında böyle nazar boncuğu gibi noktaları var. Ve arka kuyruk kısımları sarı mavi oluyor. Gerçekten renk desenleri harika. Ben çok beğendim. Beğenerek aldım. Red Papua diye geçiyor bu gobi. Üretilebilen bir tür mü değil mi bilmiyorum. İnternette de biraz araştırma yaptım. Fakat araştırma yaparken bu gobilerle ilgili çok fazla bilgiye rastlamadım açıkçası. Ama tabii YouTube'da yabancı kanallarda üretebilen varsa mutlaka paylaşmıştır. Yabancı kanallarda videolar seyrederek illaki bakacağım. Merak ediyorum çünkü. Bakacağım ve şey için yani illa da üretmek amacım değil. Ama akvaryum koşullarında üretilebiliyor mu? Öyle bir şey mümkün mü diye merak ediyorum açıkçası. Onun için bir bakacağım.
Vallahi bu gobi tarzı balıklara merakı olan arkadaşlar için önerebileceğim bir tür. Tabii ki tamamen deneyimlemedim. Tamamen deneyimlediğimde zaten fikirlerimi ve deneyimimi zaten yansıtırım. Ama şu anki balıkları şu akvaryuma koyduğumdan sonraki halleri bile bana yetti açıkçası. Gerçekten şu akvaryumdaki hareketleri ve akvaryumda tamamen sosyal gezmeleri açıkçası benim çok hoşuma gitti. Tamamen böyle tabii bir iki hafta kadar böyle akvaryumda tamamen akvaryuma adapte olduklarında ve suya adapte olduklarında renkleri ve vesaire tamamen çıkacak. Renkleri zaten çıktıklarında da çok hoş bir görüntü olacak. Biraz böyle çamur zıp zıpını andırıyor, biraz sayayı andırıyor. Ama büyümüş hali gerçekten çamur zıp zıpına çok benziyor. Ben bir süre böyle çamur zıp zıpı da almak için çok düşünmüştüm açıkçası ama onun için özel bir akvaryum kurmadan almak istemedim. Özel bir akvaryum kurmak için alanım olmadığı için de almamıştım açıkçası. O merakımı da bunlarla gidermiş oldum. Gördüğünüz gibi bayağı üstlerde altlarda sosyal bir şekilde geziyorlar. Güzel bir benim için bugün güzel geçti. Güzel bir gezi videosu olmadı tabii, gezerken çekemedim ama en azından kendim olarak güzel gezdim, güzel vakit geçirdim. Mustafa abiye teşekkür ederim. Channa Aquapet'e teşekkür ederim. Güzel bir gün oldu. Güzel de bir özel tür canlı daha eklemiş olduk odamıza. Onun için <clears throat> müthiş bir gündü benim için. Umarım sizler de video izlerken bu benim yaşadığım mutluluğu ve heyecanı sizler de yaşamışsınızdır. Size de geçirebilmişimdir bunu. Dediğim gibi benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Öncelikle kanala lütfen abone olmayı ve videoları beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın.